Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime'larla oynayacağız. Ee, çok değişik şeyler yapacağım, bakalım ne olacak. İlk önce ben bunu açmak istiyorum. Hemen çekelim bunları. Burada e, şeffaf renkte slime'lar var. Böyle çok sıvı da değil ama çok katı da değil bu slime'lar. İlk önce sarıyı çıkarmaya çalışacağım. Oynayacağım birazcık. Çok güzel. Ele de yapışmıyor ama elim birazcık yağlanıyor. Yağlı bir slime bu. Bir de şöyle bir mavi var. Bir tane kutunun içinde iki tane olduğu için şu böyle bir mavi slime de var. Bunu çekelim. Şimdi bunların ikisini karıştıracağım. Bakalım hangi renk olacak. Normalde bunu sarıyla mavi renk karıştırınca yeşil oluyor. Evet, yeşil dönmeye başladı biraz aslında. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar yeşil oldu bakın. Çok güzel fosforlu bir yeşil. Zaten renkler de fosforlu olduğu için normal fosforlu yeşil olur zaten bunlardan. Böyle çok güzel bir fosforlu yeşil oldu. Ee, şimdi buna geçelim. Diğer kutuya bakalım. Arkadaşlar böyle çok güzel iki renk var. Ben buna çok bayıldım. Fosforlu renkler yine. Lacivert de turuncu var. Çok güzel renklere bayıldım ben bu renklere. Bunlar yağlı değil. Böyle e, işte katıyla sıvının arasında renkler böyle işte böyle koparınca hani çok kolay koparılıyor. Şimdi bunların ikisini karıştıracağım. Bakalım hangi renk olacak. Çok merak ediyorum. Bakalım. Gri bir renk gibi oldu sanki. Mor ya da oldu. Çok değişik bir renk. Bakın arkadaşlar. Gri gibi oldu böyle. Bu arada arkadaşlar bunu <laughs> böyle yaptım. Şu anda şeffaf her yer. Çok güzel gerçekten. Bütün, bütün gün oynayabilirim yani şunlar. Çok güzel renkler gerçekten. Şimdi e, diğer oyuncağımı şey slime'ımı geçeceğim. Aa, bu <laughs> pembe yapışmış buraya. Şimdi bu onlardan biraz daha böyle katı gibi. Böyle jelatin gibi bunlar. Şimdi de moru çıkarayım. Bu da aynı tabii ki. Şimdi bunların ikisini yine karıştıracağım. Bu renkleri hiç görmedim ikisini karıştırdığımı. Gerçekten yani hiç ikisinin karışımını görmedim. Çok merak ediyorum hangi renk olacak diye. Sanırım bir e, şöyle bir renk oldu. Mor, pembe gibi. Arasında bir renk oldu. Değişik gerçekten. Açık mor gibi. Yani açık mor gibi böyle bir renk oldu. Şimdi bunları değiş şey yeni bir slime'ımıza geçelim. Yalnız bu benim gösterdiğim slime'ların içinde sadece bir tane sim var. Ve şu orada burada o slime'da buradaki yeşil gerçekten çok güzel.
Bakalım. Şimdi ben bunların ikisini karıştır gerçekten hiç görmedim. Yani çok merak ediyorum ikisi hangi karışımda olacağını. E, hatta karıştırırsam o renk de e, simli olacak. Çok merak ediyorum. Bakalım hangi renk. Mavi gibi olmaya başladı şu anda. Kırmızı olacak sanırım. Hiç görmedim. Bakalım hangi renk olacak. Daha karıştırmam gerek. Turuncu oldu sanki. Bakın arkadaşlar, böyle bir renk oldu. Çok değişik bir renk. Ben hiç görmedim. Ve simli bir renk oldu tabii ki yine. Arkadaşlar bu arada bunlar erirken turuncuyla lacivert renk şöyle çok güzel bir renk oldu. İkisi karıştı. Böyle bir renk oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi bunların hepsini karıştıracağım. Şu anda gösterdiğim bütün slime'ların hepsini karıştıracağım. Bakın hangisi neler olacak yani. Çok merak ediyorum. Kocaman bir slime oldu. Vıcık vıcık yani. <laughs> Arkadaşlar duyuyor musunuz sesleri, çat çat diyor. Arkadaşlar böyle bir renk oldu. Çok inanılmaz bir renk oldu yani. Gökkuşağı gibi. Gökkuşağının koyuları gibi. Şurada bir turkuaz renk oluştu arkadaşlar. Çok çok güzel yani. Gerçekten bu renkle bayıldım. Şurada koyu renkler oldu. Şurada hala aynı turuncuyla lacivertin karışımı var. Çok değişik bir renk arkadaşlar. Çok beğendim. Kocaman <laughs> slime yani bu. Hepsinin böyle farklı yerleri karışınca çok böyle sert de yumuşak da gibi bir, böyle bir slime oldu. Şu gevşetemiyor yani, şeffaf ol, olamıyor. Bildiğin böyle çıkıyor hemen. Yani buradaki slime'ları böyle ayırmak çok kolay bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.